Herkese merhaba, bu videoda sizlere Stanley'in Trigger Action iki yüz elli mililitre paslanmaz çelik termos bardağından bahsedeceğim. Trigger Action Mug iki yüz elli mililitre hacme sahip, içeceklerinizi üç saat sıcak, dört saat soğuk saklama imkanı sunuyor. Ayrıca buzlu içeceklerinizi de yirmi iki saat boyunca soğuk tutabiliyor. Elbette bu değerler ortam şartlarına göre değişkenlik gösterebilir. Ürün iki parçadan oluşuyor. Gövde kısmı on sekize sekiz çift duvarlı paslanmaz çelikten, kapak ise B P A içermeyen sızdırmayı önleyen Trigger Action teknolojisiyle geliştirildi. Bardak on altı nokta dokuz santimetre yüksekliğe ve altı nokta sekiz santimetre genişliğe sahip. Ağırlığı ise iki yüz kırk gram. Araba ve bisiklet bardaklıklarına yerleştirebilir. Ayrıca çantanızda da sızdırma korkusu olmadan taşıyabilirsiniz. Taşıma esnasında kapağın sıkıca kapalı olduğundan emin olun. Tıraşlanmış çelik şeridi sayesinde kapağı olmadan da bardak gibi kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Trigger Action kapak sistemi içim sırasında kolaylık sağlarken bardağınızın devrilmesi gibi durumlarda içeceklerinizin dökülmesinin önüne geçiyor. Ürünün temizliği ise çok kolay. İki parçalı kapak sistemini göründüğü gibi kolayca ayırıp temizliğini de rahatlıkla yapabilirsiniz. Kapağı ve gövdeyi bulaşık makinesinin üst bölümünde yıkayabilirsiniz. Ancak oluşabilecek renk atmalarına karşı elde ağartıcı olmayan deterjanlar ile yıkamanızı tavsiye ediyoruz. Ayrıca ürünün mikrodalgada kullanılmaması gerektiğini de hatırlatmakta fayda var. Stanley Trigger Action termos bardağı farklı renk seçenekleriyle de tercih edebilirsiniz. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşabilir, merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.